Oğuz, günaydın, hoş geldin abi.
Günaydın, iyi yayınlar diliyorum sevgili arkadaşlar.
Ne yapmış öyle? Karadeniz değil, değil mi o?
Yok yok.
Yok, şöyle oldu. Arkaya beyaz bir fon koymuştum.
Fon koydun.
Rengini, sesim bana geri dönüyor, onu bir düzeltebilirler mi? Sonra bunu maviye boyadım ki bizim ekonomi masasıyla biraz uyumlu olsun, yüzüm parlamasın diye. Şimdi Hakan çok iyi hatırlıyorsun. Hakikaten dediğin doğru. %38 zamı ben de çok iyi hatırlıyorum. Hatta kamuflasyon lafını o zaman uydurmuştum ben. Ya nasıl olur? Yönlendirilen fiyatlara, yani daha doğrusu kamu zam yaparak enflasyonunu nasıl çözecek anlamında söylemiştim bunu. Ve yapılmasının da altındaki sebeplerden bir tanesi şu. Bu faturalardaki ağırlığını yazın pek hissedemiyoruz doğalgazın. Ne zaman hissediyoruz? Kışa doğru. O zamana kadar da fiyatlara, faturalara alışmış oluyoruz. Biraz da öyle bir zamanlama konusu da var. Yani Ağustos'ta yapıldı, bu sene Temmuz'da yapıldı. Hem endeksten gaz kaçırma diyelim, hem aynı zamanda da faturalar da gelmeyecek. Çünkü biz Ağustos'ta veya yaz aylarında mesela ben kendi evimde hatırlıyorum. Normal 100 lira ise normal gelen aylık faturam 5-6 geliyordu. Çünkü sadece ocaktaki yemek ısıtırken, yemek yaparken yakıyorsun. Hane için söylüyorum. En azından kombi için yakmıyordu. Sanayiye gelen ise az önce bunun hesap ederken işte %0,5 puan falan dediniz ama %1,5 bu zammın, sanayi yapılacak olan zammın maliyetler üzerinde ve toplam enflasyon üzerinde hane halkıyla beraber yılın sonunda kış aylarında gelmesiyle 1,5 puan bir artış olacağını da hesap edenler var. Yani anlatmak istediğim, eğer bu enflasyon indirme konusunda bir kararlılık söz konusuysa hükümetin bu konuyu bir kere daha gözden geçirmesi lazım. Yani tamam, sanayiye yüklüyorsun, haneye yüklüyorsun ve gerekçen de çok net. Bütçe gerekçesi nedir? Bütçe açığını şişirmemek. Bakınca son derece mantıklı. Neden mantıklı? Hakikaten bütçe açığını çözmeden enflasyonu nasıl indireceksin kardeşim? Merkez Bankası'nın marifetiyle, faizin parametresiyle bir yere kadar. Gerisinde mecbur bütçe açığını kapatmamız gerekecek. Bunu kapatmak için ne yapmak lazım? İşte ÖTV zammını koyacaksın. İşte 6 ay sonra ÖTV'yi biraz daha yukarı çıkaracaksın. Doğalgazın aklı vakti geldiyse zam yapacaksın. Aynı şekilde akaryakıta zam yapacaksın. İyi de bu yerde birilerinin fedakarlık yapması gerektiğini düşünüyorum. Şimdi bu fedakarlığı da ben açıkçası hissetmeye başladım. Dün Çaykara pazarındaydım. Orada dolaşırken bir şey fark ettim. İnsanlar artık fiyatlarını artıramamaya başladılar. Ya burada bir Frank soğanı diye bir şey var Zagur'da. Bu genellikle kavurmalara falan şeylere katılıyor. Turşu kavurmalarına falan katılan bir şey.
Sen İsviçre dağlarında mısın Biz seni Karadeniz dağlarında biliyoruz.
Aşağı yukarı aynısı, doğru söylüyorsun. Aynı irtifadayız, 2500-3000. Oraya sordum ne kadar 200 100 gramı 200 lira. Dedim bu çok pahalı değil mi? Hayır, geçen seneki fiyat. Nasıl olur? Vallahi diyor bu üretici bizden istiyor, biz ona vermiyoruz, satamıyoruz diye. Ve pazarda dolaşırken fark ettim. 10 lira, 15, 12 liraya falan düşmüş soğan, salatalık, domates. Nasıl yapıyorsunuz bu işi? Almıyor kimse diyor. Biz de diyor daha ucuz yerlerden almaya çalışıyoruz. Yani bu hakikaten ekonomiyi soğutma hikayesi Hakan Güldağ'ın lafıyla şey dedi, yanlış yerden soğutmaya başladık demişti. Sen hatırlıyorsun. Hakikaten yanlış yer belki de pazar, çarşı pazardır çünkü yanlış, niye yanlış? Çünkü en büyük sıkıntısını biz çekiyoruz. Kamuya bakıyoruz. Kamuda en ufak bir iştah azalmasını rastlamıyoruz. Tek olumlu bir şey şunu gördüm. Şimdi yavaş yavaş yapay zekayı da kullanarak kamudaki harcamaları denetleyen bir mekanizma kurmuş kamu. Bu da şunu gösteriyor. Yani işte devlet memurları, devlet daireleri kamunun bütün harcamalarını takip edip orada bir fazla artış söz konusu olunca maliyeyi uyaran bir sistemden söz ediyorlar. Bu iyi bir şey ama temel olarak açıkçası bu kadar hiçbir yere götürmeyen insanları teşvikler, bir sürü istisnalar, bütün hepsini topladığın zaman kamunun bu alanda bir adım atmadan her şeyi çarşı pazardaki insanlara yüklemenin de enflasyonu çözme konusunda bir inandırıcılığı olmadığını düşünüyorum. Az önce çok güzel bir hani %2'den söz ederken sakın yanlış anlamayın Kore'nin enflasyonu. Aylık değil yıllık. Biz o kadar alıştık ki şimdi enflasyon büyük ihtimalle yarın açıklandığı zaman aşağı doğru bir meyil verecek şekilde bir puanla karşılaşacağız. İyi ama bu durumda da insanlar buna inanmıyorsa sadece kamu çalışanları ve yönetim inanıyor enflasyonun düştüğüne, düşeceğine. Bir de Merkez Bankası inanıyor. İniyor ki ben de faizi indireceğim ama biz niye inanamıyoruz? Benim açıkçası gittiğim her yerde sorduğum soruyu yine soruyorum. Enflasyonun düşeceğine inanıyor musunuz? Yok ama biraz hız kesti lafına kadar geldik. Yani tamam.
Evet, hız kesti zaten. Sen de aslında anekdotal gözlemlerin biraz onu ifade ediyor.
Doğru, biraz var yani gerçekten de doğru bu şeyler.
Bugün Alaaddin Aktaş da enflasyon tahminlerinde cımbızla hoşa giden detay aranıyor diye Şeref abi de benzer, hani vatandaş inanıyor inanmıyor o farkı yazmış. Şöyle diyor Hakan abi, diyor ki sektörel enflasyon beklentilerini açıklıyor Merkez Bankası. En düşük tahmini yapan hep piyasa katılımcıları oluyor. Bu kesimi reel sektör ve hane halkı izliyor demiş. Efendim Diyor ki çok az sayıda kişiyi kapsayan bu ankette katılımcılar belki de Merkez Bankası'nın tahmininin çok uzağında bir oran dile getirmek istemiyor. Daha yalın bir ifadeyle Merkez Bankası ile fazla ters düşmek istemiyordur. Reel kesimin tahmini genellikle Merkez Bankası tahmininin yarısı kadar daha yukarıda oluyor.
Bravo.
Hane halkı ya da diğer bir ifadeyle vatandaşın tahmini de Merkez Bankası'nın tahmini arasında genellikle bir kat kadar fark bulunduğu dikkat çekiyor demiş. Merkez Bankası demiş efendim, resmi tahminiyle olan fark, o fark nasıl izah edilecek diyor. Son tahminler 2026 Haziran'da yıllık gerçekleşmenin ne olabileceğini işaret ediyor ve oranlar 25 ila 35-53 arasında değişiyor. Merkez Bankası 2026 ile enflasyonun orta noktası %12 olmak üzere %6 ile 18 arasında tahmin ediyor. Bu oranlardan da yola çıkarak kaba bir hesapla 2026'nın ortasında yıllık bazda enflasyonun en iyi olasılıkla 15 ile 20 arasında olacaktır diyor.
Hı hı.
Piyasa katılımcılarını bir kenara koyalım. En fazla enflasyonun 15-20 arasında ineceği bir yıl reel kesim yaklaşık %40, vatandaş da %53 enflasyon bekliyor. Bu beklentinin bir türlü iyileşmiyor oluşunu izah edebiliyorsanız siz ona bakın diyor.
Evet.
Nasıl izah edeceğiz bunu diyor.
Yani güven yok buna. Şimdi az önce Alaaddin Aktaş'ın bu yazdığı yazıyı daha önce kendisiyle de tartışmıştık. Ya bu piyasa katılımcıları kimdir arkadaş dedim. Bir ara ben de aralarındaydım diyor. Bu açıkçası 50-60 kişilik bir grup bu. Bunlar içerisinde bir anket yapılıyor. Şimdi şu kanaate vardık daha sonra. Şimdi bu genellikle piyasa katılımcıları dediğimiz ekip bir gün Merkez Bankası guvernörü ya da PPK üyesi olacağı umuduyla trenden atılmamak için Merkez Bankası Başkanı'nın ya da doğrusu Merkez Bankası PPK'nın vereceği tahminlerine yakın tahmin yapıyor. Zaten yüksek tahmin yapanı da atıyorlarmış. Şimdi hal böyle olunca ben piyasa katılımcılarının tahminlerine katıla katıla gülesim geliyor. Ben biraz vatandaşınki de çok dediği %53, 60'tan 53'e indi. Bu da iyi bir şey. Hani benim çarşı pazarda dolaştığım insanlar. Ama ben daha ziyade bu enflasyon tahmininde şeye inanıyorum, reel kesime inanıyorum. Çünkü mesela vatandaş için enflasyon ne kadar artacağı falan bir rakamdır. Bir tahmindir, bir kanaattir. Piyasa katılımcıları için söyledim, Merkez Bankası Başkanı'na ters düşmemektir. Ama reel kesim o rakamlarla iş yapıyor. Öyle değil mi? Hesap kitap yapıyor. Ona göre maliyetlerini hesap etmeye, kestirmeye çalışıyor. O açıdan onların tahmini bana göre enflasyon konusunda ileriye yönelik bir şey söylenecekse daha tutarlı gibi geliyor bana.
Evet,
Ama yani sen söyle lütfen.
piyasa katılımcıları sayısını açıklıyor Merkez Bankası.
Heh, evet, aynen.
Kim olduklarını açıklamıyor ama ankette var mesela. Son Haziran ayı anketinde Hakan abi finansal sektörden 52 kişi var.
Öyle.
30'u bankalar, 22'si banka dışı finansal sektörden, reel sektörden de 17 kişi var. Toplamda 69 kişinin sonucu piyasa katılım.
İşte 60 küsür.
Evet. 69 kişi. Hakan abi.
Ya şöyle şimdi ben bu aydan sonra bunun değişeceğini düşünmeye başladım. Yani bu Haziran'daki, yani Temmuz'da yapılacak olan, bu ay yapılacak olan anket muhtemelen daha düşük sonuçlar verecektir. Reel sektör açısından da daha düşük sonuçlar vereceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü bunlar baktığınız zaman hani 40'ın hemen altında 39, bir sene sonrasına ait, yıl sonu değil, bir sene sonrasına ait tahminler.
Tabii tabii. Yıl sonu değil.
Ya bunun herhangi bir şekilde bu programın devam etmeyeceğini düşünüyor olmak lazım. Bir sene sonrasında 39-40 demek için, ya da bu tahminleri aşağı doğru çekiyorsak bir şekilde bunun Merkez Bankası hedeflerine tutacağını kimse söyleyemez zaten ama yakınsaması da beklenen bir şey olur, sonuç olur. Zaten o tarafa doğru da bir gidişat var. Fakat bir sene sonrasına hala 39 diyorsak burada ciddi bir güven sorununu yaşadığımızı söylemek lazım.
Evet.
Yani şu anki rakamdan daha yüksek bir rakam ifade edilmiş oluyor o zaman.
Devam ediyor. Aynen öyle. Ayrıca İstanbul Sanayi Odası ISO 500'ü açıklarken başkan dedi ki bizim enflasyonumuz 20 dedi. Değil mi? Temel mallar enflasyonu %20.3 dedi.
Yani temel mal enflasyonu 20-25 arası. Hı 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 hı.
Yani son geldiği nokta. Muhtemelen bu daha da aşağı inmiştir. Belki şimdi doğalgaz vesaire filan, doğalgazda da 7 bilmem küsur olduğuna göre öyle çok büyük bir orada da artış olmayacaktır.
Hı hı.
O zaman ya bu ankete katılanlar çok ciddiye almıyorlar diyeyim işi. Yani reel sektör katılımcıları da ya da farklı bir şey görüyorlar.
Reel sektör katılımcıları mı?
Biz onu bilmiyoruz.
Ya bu da herhangi bir reel sektör temsilcisine sorulmuyordur herhalde. Yani öyle büyük kurumların herhalde
Herhalde bence de yani kesinlikle.
yöneticilerine soruluyordur diye düşünüyorum.
Oraya biraz herkes bence bu Temmuz'dan sonra biraz farklı rakamlar gelmeye başlayabilir.
Evet.
Keskin düşüşler görebiliriz. Yani gerçi şeyinki zaten %6,5'luk filan, pardon 6,5 puan, %6,5 yanlış oldu. 6,5 puan bir düşüş oldu şeyde, hane halkında da oldu.
Evet evet tabii.
Hani halkında oldu. 60'lardan 52'lere geldi. 8 puan olan indi. Ya, Hakan'ın senin söylediğine şunu Katılıyorum. Reel sektörde eğer tahminler aşağı doğru inerse zaten yavaş yavaş enflasyon ineceğine dair kanaatlerle davranışların da, fiyatlandırma davranışlarını da makula çekecek. Yani o açıdan bu iyi. Yalnız bu %38 zam var ya işte doğalgaza, şimdi ne oldu? %25 zam oldu. %25 zam olduğunu duyunca benim ilk tepkim şey oldu. Ya ne oldu? Gene Karadeniz'de doğalgaz mı bulduk diye. Hatırlıyorsunuz. 2 sene önce doğalgaz bulunduğu gün sabah müjde verildi. Akşam öğleden sonra %30 zam gelmişti. Ya ben bu işleri biraz anlayamıyorum. Şimdi doğalgazın bu kadar yüksek olması, hükümetin hiçbir şekilde üstlenmemesi, getireceği maliyetleri hesaba katmıyor oluşu biraz beni endişelendiriyor. Yani o açıdan baktığım zaman da acaba enflasyonu ciddiye alıyor mu almıyor mu diye Hakan söylemişti ya. Galiba enflasyonu bizim dışımızda hesaba katan yok. Kamu ele umurunda değil. Belki bilmiyorum borç ödeme aracı olarak mı kullanıyor bunu? İnsanın aklı oralara da gidiyor biliyorsun. Enflasyon aynı zamanda çok en haksız vergidir ve kamu borçlarını ödeyebilmek için enflasyon yüksekse onları eritir onlara. Yani güneşin altında borçları eritmek gibi, enflasyonun endeksin altında borç eritmek gibi. Ama şunu da görüyorum. Hakikaten Türkiye bir şey yapacaksa, bu sıkı para politikası ya da neyse işte bu orta vadeli program tutacaksa enflasyonun artık birincil enflasyonu indirmek birinci hedef olması gerekiyor. Çünkü ne yaparsan yap enflasyon yüksek olduğu sürece enteresan sonuçlarına da katlanacaksın. Büyümeyi kemiriyor, insan algılarını kemiriyor. Bir de çarşı pazar dolaşırken bir gözlemimi de aktarmak istiyorum. Sevgili dostlar, bizim bu bölgede, yani şimdi şu anda Karadeniz'de olduğum için söylüyorum. Siz de dolaşıyorsun, Hakan da dolaşıyor, sen de dolaşıyorsun. Bu bölgede bir sıfır atılmış paradan. Yani ikincisi, her şey sıfırla ifade ediliyor. Mesela 100, 200, 300, 400, 500 hatta. Ya benim bunun 50'nin de sonunda gerçi sıfır var ama 5 lirayı hem Merkez Bankası banknot matbaası gündemden kaldırdı. Çarşı pazarda da 5 lira artık tedavülden kalktı. 5 ile biten hiçbir fiyat görmedim. 25 bile yok. Yani 20 var, 50 var, 100 var, böyle gidiyor. Anlatmak istediğim işte enflasyonun en büyük sıkıntısı hepimizin zihninde paralara sıfır ekleyen o mantık işte tam da bunu getiriyor. Fiyatlar daha da artacak. Bunun yerine yenisini koyamam vesaire. Ama gördüğüm kadarıyla bu eğilim azalıyor. Umudum Eylül'e doğru, Ekim'e doğru özellikle reel kesimin enflasyon beklentisinin düşmesiyle beraber belki bu konuda belki de kamuoyunda da şu da söz konusu, kamunun da biraz hız keseceği, harcamalarında hız keseceği bir noktada aşağı doğru bir eğilim, bir umut insanlarda oluşur. Çünkü belki de insanların zihninde az önce söylediğimiz bu beklentiyi kırdığınız zaman bu kadar faizle de oynamamıza kalmayabilir. Çünkü her şey zihnimizde olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu enflasyonun ekonomiden ziyade bir sosyoloji haline geldiği ortamda buradan çıkış da yine bu sosyal tabakalardaki güveni yeniden tesis etmek için bazı sembolik de olsa bazı radikal adımların atılması gerektiğidir.
Şimdi PMI Hakan abi yani aslında reel sektörün o sıkıntısını bize gösteriyor.
Evet.
İmalat tarafı.
Evet.
Bu konuda senin yorumunla Şeref abiye gidelim.
Tamam, ben
Burada bir faiz indirim ihtiyacı giderek netleşmiş gibi bir tablo var.
zaten ciddi bir talep var. Hatta biraz artık bıkkınlık noktasına geldi. Yani geçen sefer çünkü biliyorsun biraz da faiz indirimleri olmayacak herhalde filan denilince artık iyice heyecanını yitirmiş bir şekilde reel sektör temsilcileri ya inse ne olur, inmese ne olur filan gibi ifadelere girmişlerdi.
Evet.
Ama şimdi bakıyorum o şey yavaş yavaş ya iyi bir indirim işe yarar havası tekrar. Ya iş dünyası da biraz böyle tabii. Yani bir takım umutlar olacak. Bir ilerlemek için kendine bir yön arıyor, belirlilik arıyor. Onu da şu sıralarda az buluyor. Fakat manzara da ortada şimdi hani son 8 ayın en düşüğünde.
Dün ben tekstilci işte dostlarımızla beraberdik. Diyorlar ki yani bir kere Merter piyasası falan bitti.
Evet.
Ben dedi Bursa'dan geldim. Eskiden Bursa'da bir tekstil yeri. Eskiden hava parası istenen dükkanlar şimdi hepsi satışa çıkarılmış durumda. Yani hem tekstil sektörü gerçekten bugün Yener de bir kez daha detaylı bir şekilde yazmış.
Evet.
Ciddi sıkıntı çekmeye devam ediyor. Mesela tekstilde Hakan abi Nisan 2024 yani bir yılın biraz ötesinde 300 hadi bir yılı söyleyeyim. Haziran 2024'te 386 bin olan sayı 384 bine düşmüş. Hazır giyimde 596 bin olan çalışan sayısı 551 bine düşmüş.
Öyle. Aynen öyle.
Yani ciddi bir kayıp var istihdamda. Şeref abi ne dersin?
Ben bir iki şey söylemek istiyorum bu konuda. Şimdi benim de zihnimde 3,5 yani 350 baz puanlık bir indirimin açıkçası zemini ve zamanı gelecek Temmuz içerisinde. Yalnız 19 yeni bir 19 Mart olmazsa siyasette şartını da koyuyorum. Yani her şey yolunda giderken biliyorsun 19 Mart öncesinde faiz inecekti. Ne oldu, bir anda ortalık karıştı. Eğer Merkez Bankası 19 Mart'tan sonra meydana gelen o anaforda 60 milyar dolarlık bir maliyet gerçi yüklemişti bize de. Onu yeniden selamete ulaştırıp piyasaları sakinleştirdiği operasyonu 350 baz puanlık indirimin olacağı zaman da aynı beceriyle, yani becerisi nereden gelecek? Doları o gaflet uykusundan ne bileyim Uykusundan uyandırmadan, yani doları fırlatmadan yapabilecek bir operasyonu yönetebilirse çok büyük bir piyasalara olumlu etki yaratacağına inanıyorum. Bu aynı zamanda faiz beklenti, enflasyon beklentisini de kıracak. Yani bunun ön şartı şu: yeni bir 19 Mart olmasın, siyasette bir deprem meydana gelmesin. İkincisi de dövizin başına, dövizi yeniden yukarı doğru zıplatacak bir adım atmaması için Merkez Bankası'nın bütün elindeki yetkinlikleri kullanarak eğer onu başarabilirse sanıyorum hakikaten enflasyonda yeni bir vadiye, hani yukarı hep tırmanıyorduk ya, en azından şimdi düze geldik. Düzden doğru aşağı doğru yine güze doğru, düze doğru da aşağı doğru inecek bir zemin gelir diye düşünüyorum. Bütün umudum bundadır ama 300 beklentim 350 baz puan civarında bir indirimin yavaş yavaş hazırlandığı, endeks hazırlanıyor, zihinler hazırlanıyor. Bir tek kamunun işte şu şey zam takıntısı yönlendirilen fiyatlarda ben diyor asla kendimden taviz vermem vesaire. Ama giderek sıcak bir yaza da gidiyoruz Barış. Yani şimdi %50 istiyor, %16 öneriyor işçiler. İkinci yarı için %25, %7. %25 istiyor kamu işçileri, %25, %25 derken o %5, %5 diyor, refah payını da unut. Şimdi bu açıkçası çalışma hayatını da biraz sıkıntıya sokacak. Yani ince bir kılıç üzerinde yürüyen bir kamu söz konusu. Yazın her yaz sıcak da bu yaz biraz daha sıcak gibi olacak geliyor bana.
Emre Hoca da bugün Merkez Bankası ve FED ayrışacak gibi diyor.
Hı.
Yazının sonunda Powell faiz indirimi kesin diyenleri hayal kırıklığına uğrattı yazmış.
Evet.
Ve son iki paragrafta da diyor ki açıkçası Merkez Bankası yönetiminin bu ortamda tek şansı Fed'den önce kararını açıklayacak olması. Tersi olsaydı faiz indirimi mümkün olmayabilirdi. Bana kalırsa diyor Merkez Bankası bu ayda pas geçse döviz kurlarını sakinleştirmek adına önemli bir adım atardı ama politik kaygı için hareket ettikleri için bu cesareti göstermeyeceklerdir.
Hı.
Ancak ve ancak döviz kurlarında beklenmedik bir hareket olursa müsaade alarak faizleri sabit tutabilirler. Ya hoca, ben Emre Hoca'yı pek şey yapamadım. Yani diyor ki faizi indirmesinlere sanki biraz getirmiş mi?
Ben de öyle anladım bugünkü yazısından.
Yani
Faizi indirmesinler böylece kur sorun ama biz kurun da çok değerli olduğundan şikayet ediyoruz TL'nin.
evet, Emre Hoca'nın bugün doğum günü. Ki öncelikle kendisini kutlayalım.
Öyle mi? Mutlu yıllar hocam.
Yeni seneler olsun. Cuma günü bizle beraber olacak, sorarız.
Sorarız. Çok tamam, geç olmaz zaten.
Ha, Cuma günü değil mi? Cuma günü değil mi beraberiz onunla? Evet. O yüzden yer
Çünkü
Evet.
değiştirdik onunla. Evet. O zaman
enflasyonu da almış olacağız.
şimdi ben de Emre'ye o zaman şöyle diyeyim. Yeni yaşın şimdiye kadar yaşadığı en iyisi olsun diyorum. Dileklerim şimdiden iletmiş olayım ben de.
Bak güzel, güzel bir dilek. Yani bugüne kadar yaşadıklarının en iyisi olsun.
<laughs> Okay, İnşallah. Merkez Bankası'nın pas geçme gibi bir ihtimali var mı Şeref abi?
Umut.
Yok, bence yok. Her şey, bütün emaretler, bütün işaretler, bütün dualar indireceğine yönelik inşallah da iner. Hakikaten benim de umuda ihtiyacım var ya. Şu düzden bir aşağı inişe doğru bir geçelim. Burada da işte bu dövizin başına bir şey getirmeden bunu yaparsak, bana sorarsan 19 Mart sonrası Merkez Bankası'nın gösterdiği o yüksek performansın tekrarı olursa bana göre önümüzdeki yıl daha düşük enflasyon rakamlarıyla konuşur hale geleceğiz inşallah.
İnşallah.
Evet, Nevzat Hoca da Nevzat Saygılıoğlu, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın inşallah 2025 yılının sonunda enflasyonu 20'li rakamlarda göreceğiz açıklamasından yola çıkarak bir yazı yazmış.
Hı hı.
Enflasyon oranı 2025 sonunda diyor. 29.99 da olsa %30'u aşmayacak diyor. Dolayısıyla 20 küsür olmuş olacak diyor. Hani hoca da biraz burada ne diyeyim latife yapmış.
Evet,
İroni de yapmış.
Evet.
indirimli tişört fiyatı gibi etiket koymuş. 29.99.
Evet. Gerçekten de 2025 yıl sonu enflasyon hedefinin %30'un altında, yani 20'li rakamlarda kalabilmesi için ciddi beklentilere ve manipülasyona ihtiyaç var demiş.
Evet. Yani
Ama olacak gibi gözüküyor.
olacak gibi gözüküyor. Aslında bu da bir yanıyla iyi bir şey. Çünkü epey bir fedakarlık yapıldı. Ya bunun bir olumlu sonuca öyle ya da böyle varıyor olması, bu kadar fedakarlığa çok canlar yandı.
Evet.
Yanıyor da, yanmaya da devam ediyor.
Bu hala da yanacak. Daha yılın sonunda da 6 ayımız var ha, değil mi?
Var. Aynen öyle.
Hakan abi ya koskoca bir 6 ay var.
Ya bir şeyler de doğru gitsin, doğru gidiyorsa da sevinelim.
Tabii tabii.
Sevinelim.
Yani çünkü çok gecikti bile zaten yani konu bayağı bir gecikti.
Keşke daha iyi gitse.
Yani umarız 20'li yani 30'un altına iner. Bankacıların da genel olarak tahminleri artık oralarda oluşmaya başladı. Faiz de ona göre iner. Türkiye gene zaten şu anda bambaşka dertler de var. Güven Sak'la konuşmamızı hatırla lütfen. Yani hakikaten bizim faizin filan ötesinde stratejik akıllar geliştirmemiz gereken o kadar çok mesele var ki Şeref Oğuz yazıyor. Yapay zeka, sürekli yapay zekaya vurgu yapıyor. Neresindeyiz? Hakikaten şu tartışmalar arasında ya belki birkaç işini bilen, iş dünyasının yani dünyayı da iyi takip eden, rekabette teknolojinin ne kadar önemli olduğunun farkında olan yatırımlarını yapmaya devam ediyordur. Ama genel abi ben yarın maaşları ödeyebilecek miyim derdinde.
Evet.
Evet, şeytan taşlamaktan ibadete zamanımız kalmıyor. Ya şu şeytan da bir türlü gitmedi kardeşim.
Yani bir tür.
İnşallah önümüzdeki yıl bu şeytan daha azalır. Ekonomiden, sosyal hayattan ve açıkçası sıkıntılarımızdan.
Evet inşallah daha güzel haberlerle burada oluruz. Siyaseten ne hukuken ve jeopolitik gelişmeler anlamında ekstra bir risk önümüzde oluşmazsa diyeyim. Çok teşekkürler Şeref abi.
İyi yayınlar, teşekkür ediyorum ben.
Ağzına sağlık.
Yaylaya selam.
Yaylaya bekliyorum. Bu arada Nuri Sevgen'le şiir dönemlerimizi de özlediğimi belirtmek istiyorum.
İnşallah gene olur abi. Şiir her zaman olur bence.
Evet, Nuri bizden ayrıldı ama siz gene buluşuruz. Yani yatırım finansmandan ayrıldı ama.
Umudum budur. Umudum budur. Evet.
Neyse, yaylada en azından doğalgaz yakmıyorsundur Şeref abi.
Peki.
<laughs> Kurtardın.
Evet. Burada evet odun var, doğru, haklısın. Yani biraz buraya gelerek enflasyonun etki kapsama alanı biraz dışına çıkabiliyor insan, doğru. Umudum herkes çıkar inşallah.
Kendi önlemlerimizi alacağız. Yapacak başka bir şey yok. <laughs>
Yalnız benim duyduğum kadarıyla vargit çiçeği bu sene erken çıkacakmış.
Öyle mi?
Ben öyle duyuyorum.
Evet, evet.
İyi.
İnşallah erken çıkar da ben de yeniden yuvamıza kavuşuruz. Peki, çok teşekkür ediyorum dostlar.
Şeref abiye çok selam ve sevgiler. Teşekkür ediyoruz Şeref abi.